Balıkesir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde yapılacak olan uzmanlaşmış meslek edindirme merkezleri UMEM adını taşıyan proje kapsamında kursiyerlerin uygulamalı çalışmalarında kullanılmak üzere son sistem makine ve cihazların alımı yapıldı. Balıkesir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde proje kapsamında sağlanan destek ve alınan 868 bin lira tutarındaki ekipmanlarla ilgili olarak İşkur İl Müdürü İlhan Aslan ve Balıkesir Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Müdürü Niyazi Dönmez'le diğer yetkililer açıklamalarda bulundular.
Endüstri Meslek Lisemize bu proje kapsamında yapılacak çalışmalarla ilgili olarak Çalışma Bakanlığımız tarafından 868 bin liralık bir ödenek gönderilmiş. Bu 868 bin lira ödenek okulumuzun ihtiyacı olan bütün ekipman bu paradan karşılanmak suretiyle öğrencilerimizin hizmetine sunulmuştur. Bulunduğumuz laboratuvarda bilgisayar anlamında eğitim verilecek güzel bir laboratuvar.
Sanayimizin ihtiyacı olan nitelikli elemanları son sistem makinalarla yetiştirmek suretiyle işsizliğin önlenmesinde önemli katkılar sağlayacağımıza inanıyorum. Şu anda bulunduğumuz laboratuvar bir bilgisayar laboratuvarı ancak özelliği olan bir laboratuvar. Balıkesir'de bir ilk olarak 3D printer'a sahip bir laboratuvar. Bilgisayarda 3 boyutlu olarak oluşturulan, örneğin şurada modelini gördüğümüz bir cismi makinemiz plastikten imal edilmiş olarak çıkarmaktadır. Bakın, normalde şu küpün içerine giremeyecek olan bu topun makinede oluşturulmuş olduğunu görüyorsunuz.
Bu bilgisayar kontrollü bir torna tezgahı, CNC torna diye adlandırılıyor. Üzerindeki otomatik program sayesinde gerekli kesici takımları seçerek şuraya bağlanmış olan iş parçasını bizim arzu ettiğimiz ölçü ve şekle göre tornalama işlemini yapıyor. Bir kez programlanıp ayarlandıktan sonra aynı parçayı binlerce defa üretme şansına sahibiz.
Bunu CNC plazma kesme tezgahı olacak. Metalleri, platin olan metalleri istediğimiz şekilde bilgisayarda çizip ve frezsiz olarak keseceğiz.
Burada her türlü amblem, yazı veya makine parçası arzu edilen şekilde program dahilinde kesebiliriz.
Toz boya ünitesi burası, elektrostatik toz boya ünitesi. Gelen malzemelerimiz şuradan gelip burada toz boya olarak atılıyor. Toz boya ünitesinde boya partiküllerine eksi, negatif kutup, parçaya artı kutup, pozitif kutup verilerek toz boyanın yapışması sağlanıyor. Boyanan parçalar buradan alınarak fırınımıza gönderiliyor. Yaklaşık 250 santigrat derece sıcaklıkta bu parçalar asılacak, pişerek fırında malzeme boyanmış oluyor. Korozyona karşı daha dayanıklı bir boya olmuş oluyor. Daha uzun ömürlü oluyor.